Esnafımız her zaman yanındayız. Bir aradayız. Bizleri de çok iyi karşılıyorlar. Onlarla beraberiz inşallah. Her zaman da beraber olacağız yeni beraber.
İnşallah. İnşallah biz de desteklerinizi eksik etmeyeceğiz. Ee, biz Ertuğrul abi destekliyoruz her zaman.
Hayırlı işler. İlk günden son güne kadar söylediğimiz tek bir şey vardı. Esnafımız kazanacak. İnşallah pazar günü de esnafımız kazanmış olacak. Kırmızı liste.
Seçmenlerimden ricam yarınki seçime herkesin gelip katılması, desteğini vermesi. Kendilerinden tek e, dileğim budur. Sandığa geldiklerinde İsmail Mutlu'ya destek versinler. Beyaz pusula bizim, desteklerini bekliyoruz herkesin.